Merhaba arkadaşlar, ben Tarih Mühendisi.
Ben Moz.
Ben Hank arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Boğaziçi'nden konuşacağız. Bildiğiniz gibi gündemimizde düşmeyen bir olay. Hatta biz bunu konuşmayı bir hafta önce planlamıştık. Ama yine gündemimizde bunun hakkında konuşacağız. Öncelikle ne zaman kuruldu? Tahmininiz var mı?
Milattan önce kurulmuştur.
2014.
Yanlış. 1863 yılında kuruluyor. İki kişi tarafından kuruluyor. Doktor Cyrus Hamlin ve Robert. Ama niye Robert oldu iki kişi kurmasına rağmen biliyor musunuz?
Yapmıştır bir itlik ya.
Kanka bilmiyorum da bu işlerde hep fitne fesat var ya. Birisi kendi ismi olsun istemiştir, yapmıştır yani.
Yani aslında ikisinin de ismi olsa güzelmiş ama Robert parayı bastırdığı için parayı bastıranın ismi olmuş.
Ah işte aslanım Robert falan.
Bu Robert Koleji. Peki neden açılmış olabilir bu Robert Koleji?
Kanka para kazanmak ya. Bir okul niye açılsın ki ama özel okul sonuçta.
Yok, aslında öyle düşünmemek lazım. FETÖ gibi düşünün. FETÖ nasıl zamanında böyle her yere okul açıyorsa Amerika'da zamanında o şekilde her yere okul açmaya başlıyor. Amacı bunun birçok amacı var. En önemlisi istihbarat toplamak, içimizden adam yetiştirebilmek ve işlerinde işine yarayacak adamları yetiştirebilmek. Örneğin Ermeni komiteciler gibi.
Onlar kim kanka?
Kanka, Ermeni isyanını başlatan çoğu kişi yabancı okullarda okumuş, o okullarda eğitim almış. Yani
Kökenlerinin çoğu Ermeni mi kanka yoksa karışık?
yok, Bulgarlar da var, Ermeniler de var, birçok ırktan kişi var.
Ha, isyanın başlangıcı aslında bu okulların temelinden çıkıyor.
Yani burada eğitim alıp daha sonra o bölgelere dönüp diğerlerine beraber hadi arkadaşlar biz de bağımsız niye olmayalım deyip
<laughs> Aynen kanka.
birleşip bu şekilde Ermeni isyanlarını başlatan kişiler.
10 numara.
Peki bu okullar normalde 1924 yılında birleştiriliyor ama Robert Koleji birleştirilemedi. Neden? Sizce bir fikriniz var mı?
Kanka neden? Bilmiyorum ya. Robert'ın herhalde daha fazla parası vardır. Diğer okullarla birleşmek ihtiyacı duymamıştır.
Sence Moz?
Daha kaliteli bir eğitim verdiğinden elleşmemek istemişlerdir.
Robert Koleji aslında biraz daha özel. Amerikalılar buna sahip çıkıyor ve bırakmak istemiyor. O bizim yavrumuz diyorlar adeta. Bunu bırakmak istemiyorlar. Peki 1924'te ne oluyor? Bizim için önemli soru bu.
Kanka bilmiyorum da bir şey soracağım sana. Şimdi Robert Koleji sadece Türkiye'de mi var? Robert Koleji o dönem için birçok ülkede açılmış mı? Onu da merak ettim.
Amerikalılar aslında birçok ülkelerde okullar açmışlar ama en çok açtığı yerlerden birisi ya da diğer yabancıların en çok açtığı yerlerden birisi Türkiye. Çünkü Türkiye'de okul yok.
Yeni kurulmuş bir ülke, yeni gelişmekte olan bir ülke.
Yok, Osmanlı diyebiliriz.
Aynen.
Osmanlı zamanında açılmış.
Allah Allah. Anladım kanka.
Çünkü Türkiye'de eğitim veren okul yok. Eğitim veren medrese var. Medresede de ilmi bilimler yok.
Anladım kanka.
Ama 1924'te çok önemli bir olay oluyor. Bilginiz var mı?
Tevhid-i Tedrisat.
Bravo Moz. Peki bu Tevhid Tedrisat'ta neler oluyor? Yabancı bir isim Tevhid Tedrisat. Bu Tevhid Tedrisat bizim için çok önemli. Bu Atatürk bu okullarda neler olduğunu fark etmiş.
Neden kanka?
Gerek yabancılara istihbarat sağladı, gerekse yabancı insanların lehine çalıştığını fark edince Tevhid Tedrisat'ı çıkartıyor ve bu düzene dur diyor. Artık bunlar o dönem adıyla Maarif Vekilliği, şu anki adıyla Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor.
Allah Allah. Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı 1924'te mi kuruldu? Açıkçası yani şöyle düşününce mantıken.
Bakanlıklar 1. Meclis'le beraber vardı ve Tevhid Tedrisat Kanunu çıkartıldı 1924 yılında. Ama Boğaziçi bir türlü bize bağlanamadı. Nereye kadar? 1971'e kadar.
Neden kanka?
Çünkü Amerika bırakmak istemedi.
Bırakmasan olacak oğlum, biz ülkede bir kanun çıkartmışız.
Ya ülkede kanun çıktı. Kanuna da uygun davrandı. Ama
Nasıl davrandı kanka? Davransa bağlanması gerekiyordu.
şöyle söyleyeyim. Mesela şu anda da hala yabancı okullar var.
Var.
İzmir'de mesela Saint Germain Lisesi vardı. İşte Fransız Lisesi vardı. Var. Ama tamamen kendimize bağlayamadık. En azından denetimlerini bağladık diyebiliriz.
Anladım kardeşim.
Yani eskisi gibi yabancıların istihbarat çalışmalarına izin vermiyoruz. Ama çalışmalarına izin veriyoruz.
Anladım kanka. Bir nevi vergilerinden faydalanıyoruz.
Aynen öyle.
Onlar da kendi parasını kazanıyor.
Bir de şöyle bir durum var. Üniversiteler bağımsız olduğu için hadi gel bize bağlanacaksın diye bir dayatma yapılamıyor.
Bilmiyorum kanka, aslında yabancı üniversitelere yapılması gerekiyor ya. Ben öyle düşünüyorum. Şu an daha doğrusu <laughs> öyle düşündüm. Çünkü bu konuyla ilgili aslında hiçbir bilgim yoktu ama.
Ya şimdi üniversitelere sen baskı yaparsan oradaki özgür düşünce ortamını engellersin. Bu da pek hoş olan bir durum değil.
Kanka ben öğrencilere herhangi bir şekilde baskı yapalım demiyorum ki. Hani şöyle kültür sentezini engellemek için belirli kotalar, belirli sınırlar konulabilir bence.
Ya belli sınırlar konuluyor ama üniversitede her zaman için özeldir. Üniversiteye baskı yapmak orada sorun doğurur. Şu anda da zaten gündem bu. Üniversiteye bir baskı yapıldığı için çok fazla sorun doğuruyor.
Allah Allah. Aynen kanka, konuya birazcık cahil kaldığım için açıkçası bir bilgim yok.
Peki burada önemli olan şey şu. 1971 yılında ne oldu da bize bağlandı? Biz baskı yapamazken.
Ne oldu kanka?
Oradaki öğrenciler bir anda isyan ettiler. Artık Türkiye'ye bağlanmak istiyoruz dediler.
Yeter amına koyayım.
Aslında bu güzel bir şey değil mi? Oradaki öğrencilerin Türkiye'ye bağlanmak istemesi.
Kanka açıkçası çoğu öğrencinin Türk olduğunu düşünürsek mantıklı.
Peki Amerika bıraktı mı kolay kolay?
Bırakmaz.
Bırakmadı. Bayağı bir işkence yaptı. Gerekli hocalarını çekti, gerek para vermeyi kesti, eğitimi kesti. Ama öğrenciler direnmeye devam edince en sonunda bıraktılar. 1971 yılında Boğaziçi ismini aldı ve şu anki üniversite kuruldu.
Anladım kanka. Aynı profesör kadrosu devam etti mi yoksa Amerika profesör kadrosunu çektikten sonra yeni.
Çekti. Çoğu mesela kendi
Aa, yeni profesörler geldi o zaman.
içinden yetişen profesörler geldi. Yurt dışından gelen hocaların birçoğu gitti ister istemez. Ama şu anda da mesela eğitim görevlilerin birçoğu yurt dışından geliyor.
Anladım kanka.
Devam edelim. Şu anda ne oluyor?
Ne oluyor kanka?
Melih Özkan isimli rektör değişerek yerine Melih Bulu geldi. Öğrenciler buna isyan etti. Buna kayyum rektör dediler. Peki sizce kayyum rektör doğru mu?
Valla kanka rektörün neden değiştiğine bağlı birazcık da. Neden değiştiğini de bilmiyorum.
Bu adam nasıl geldi, ne oldu da geldi?
Aynen öyle.
Güzel soru. Şimdi ülkemizde rektörleri Cumhurbaşkanı atar. Bu sistem, yani eskiden Cumhurbaşkanı Başbakan vardı. Şu an Cumhurbaşkanı var. Sistem, evet, devlet başkanı diyebiliriz.
Başkan var daha doğrusu kanka. Yani aynen.
Hala yetki Cumhurbaşkanı da. Cumhurbaşkanı tarafından atanıyor. Peki dünyada nasıl oluyor biliyor musunuz?
Tamam kanka. Bilmiyorum kanka.
Mesela Almanya'da üniversite kendi seçimiyle getiriyor.
Çok daha mantıklı amına koyayım. Sonuçta ya rektör üniversiteye hitap edecek. Öğrenciler de kendine hitap eden rektörü seçmeli. Bu doğru bir olay yani. Bilmiyorum amına koyayım. Cumhurbaşkanının ataması çok saçma geldi bana şu anda.
Bu hep eskiden beri böyle olmuş. Göttingen deyince aklınıza ne geliyor?
Göt.
Vallahi kanka benim de göt geldi.
Yok.
<laughs>
Cennet Mahallesi'nde Ethem vardı ya, Göttingen'de çalışmıştı yıllarca. Benim aklıma o gelmişti. Şimdi Göttingen Üniversitesi diye bir üniversite var. Bayağı da ünlü bir üniversite. Ve buranın rektörü Türk. Yeni seçildi.
Eyvallah.
Seçimle geldi.
Tamam.
Mesela Endonezya'ya bakarsak Endonezya'da da seçim var. Ama Tayvan gibi ülkelerde, Türkiye gibi ülkelerde atanmış rektörler oluyor. Bence bu yüzden kayyum diyemeyiz.
Vallahi kanka denilebilir bence ya. Öğrencilere ben hak veriyorum bu konuda. Ya memnun oldukları bir rektör anladığım kadarıyla bu kadar isyan çıkarttılarsa, olay çıkarttılarsa kanka memnun oldukları bir rektörü almış Cumhurbaşkanı. Yerine başka bir rektör atanmış. Ben bunu mantıksız buluyorum abi.
Ya aslında eski rektörden de pek memnun değillerdi ama Melih Bulu'ya göre akademik başarısı daha iyi olduğundan daha az ses çıktı. Eski rektör geldiğinde de olaylar oldu.
Ya kanka o zaman bu birazcık geleneksel bir olay haline gelmiş olabilir. Yani birazcık da böyle geldi. Bunu da bilmiyordum amına koyayım.
En güzeli Hindistan ya. Hindistan'da vali atıyor biliyor musun rektörü?
Kanka bence rektör olmasın. Öğrenciler kendi kendine gitsin. <laughs> En güzeli bu amına koyayım.
Aslında bizi burada ortalığı karıştıran biraz daha öğrencilerin yaptığı eylemlerden ziyade öğrencilerin yanına karışanlar. Mesela siyasiler de gelip orada poz veriyorlar.
Neden kanka? Kimler geliyor mesela merak ediyorum.
Mesela CHP'nin il başkanı geliyor.
Neden gelmiş kanka? Üniversitede ne işi var ki bu adamın?
Evet.
Poz vermeye gelmiştir.
Adam değil kadın bu arada.
İsmini duyuracak.
10 numara adam kardeşim.
Adam değil kadın bu arada.
10 numara kadın kardeşim.
Kaosu fırsata çeviriyor.
Aynen öyle.
Aslında onlar gelince biraz daha siyasi bir boyut kazanıyor. Bence bu doğru değil.
Kanka kesinlikle siyasi bir boyut kazanıyor. Amına koyayım öğrencilerin eyleminden bildiğin siyasi bir eyleme geçmiş. Bunlar çok mantıksız ya.
Peki Türk polisi geçenlerde Twitter'dan bir tweet attı. Aşağı bakma olayı hakkında. O konuda ne düşünüyorsun?
Aşağı bak bana amına koyayım.
O olay ne kanka? <laughs>
<laughs> O ne kanka?
Bir grup öğrenci yürüyor. Polisler de yanında. Polisler diyor ki aşağıdan yürü. Öğrenciler de bir ses çıkarmayınca polis müdahale ediyor. Ve bu olay sonunda aşağı bakmayacağız diye Twitter'da bayağı gündem oluyor. Türk polisi de aşağı bak demedik biz orada, aşağıdan bak dedik. Aşağıdan git dedik diye bir tweet atıyor. Bayağı ortalık karıştı. En son solcular İttihat ve Terakki'nin bir sloganını paylaşmaya başladılar.
Neymiş kanka?
Yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat.
O ne?
Kanka Abdülhamit'in yaptığı baskı dönemi.
Aşağıdan yürü derken polis neyi kastediyor bunu da anlamadım. Olayı tamamen şu an hiçbir şekilde kavrayamadım.
Aslında öğrenciler biraz daha kendi içinden yetişmiş, kendilerine has bir rektör istiyorlar.
Tamam kanka aşağıdan yürü muhabbeti ne? Yanlış bir yerden yürüyordular da polis aşağıdan yürü mü dedi.
Ya biraz da polise de hak vermek lazım. Günlerdir gerginler, orada nöbet tutuyorlar ve öğrenciler bir arada yürürken aşağıdan aşağıdan diyorlar ve bunun üzerine sert bir eylem gerçekleştiriyorlar.
Polisler mi öğrenciler mi?
Polisler biraz daha sert bir müdahalede bulunuyor.
Protesto önlenemez kanka. Bunun önüne geçemezsin. Sadece etrafa zarar vermeye başlarsa eylemciler o zaman müdahale edersin. Ben böyle düşünüyorum abi.
Ya polis de çok gergin birkaç gündür.
Kanka gergindir eyvallah yani hani bu...
<laughs> Bence.
Aynı sebebe çıkmıyor mu?
Kanka görevleri o amına koyayım ya. Bu kadar da ajitasyona gerek yok. Bu neye dönüyor biliyor musun? Şu Covid dönemi hemşireler direkt şey istemişti ya, tazminat istemişti ya dönem bittikten sonra. Dönem biterse diye tazminat muhabbeti yapmışlardı. Hastane çalışanları. Buna dönüyor amına koyayım. Görevini yapıyorsun. Görevin zor olabilir ama sen bu işten para kazanıyorsun. Bu iş senin kendi görevin. Mantıksız amına koyayım. Polisin orada yapması gereken şey eylemciler herhangi bir şekilde etrafa zarar verirse ya da kendilerine zarar verirse müdahalede bulunmak.
Bir şey daha var. Melih Bulu açıklama yapmış, onu biliyor musun?
Bilmiyorum kanka. Melih Bulu yeni gelen mi eski?
Yeni gelen rektör.
Ha, ne açıklamış?
Rap dinliyorum demiş. Öğrencilerin halinden anlarım demiş.
Ah aslanım benim. Ben de rapçiyim ama beni dinlediğine inanmıyorum. Yani Twitter'da beni paylaşırsa o zaman inanırım. Melih Bulu arkandayım kardeşim.
Belki Boğaziçi'ler metalci, ondan çıktı bu olaylar.
<laughs> Vallahi kanka bilmiyorum, metalci de olabilirler ama çok küçük düşürücü bir tweet ya. Bunu yazmış olamaz amına koyayım.
<laughs> Yok, tweet atmadı. Bir programda söyledi, katıldığı bir programda.
Daha kötü amına koyayım.
<laughs>
Yani hayal edemiyorum bile şu an. Kafadan 60 yaşında vardır zaten.
O kadar yaşlı değildi sanırım. Bilmiyorum yaşını da.
Kanka 40'ın üstü bilmiyorum, çok rap dinleyeceğini zannetmiyorum ben ya.
Belli olmaz ya, içindeki rap aşkı kalmıştır belki.
Olabilir kanka. Kartel falan dinliyordur belki.
KP'nin yeni üyeleri. <laughs> Bence burada en büyük yanlış öğrencilerin siyasilerle buluşmasıydı. Siyasilere buluşmadan eylemlerini devam etseler belki sonuç getirebilirdi.
Kanka ben açıkçası bu duruma şöyle bakıyorum. Şimdi öğrencilerin arasında da aslında siyasilere ulaşmaya çalışan birçok kişi olmuştur. Ki bunlar zaten eylemi şiddetlendiren insanlardır. Amına koyayım çok A habermiş gibi konuşuyorum burada ama.
<laughs>
Hani her kesimin içerisinde böyle protestoyu birazcık daha şiddetlendiren, daha sonrasında biraz daha canlandıran, biraz daha hareketli kılan birkaç isim vardır. Gerek bilinir gerek bilinmez kanka. Siyasetçilere bence bu isimler ulaşmıştır. Siyasetçiler de kendileri rant kazanacaklarını bildikleri için gitmişlerdir. Diğer öğrenciler ne yapsın kanka? Siyasetçiler destek veriyorken niye arkamızda duruyorsunuz amına koyayım? Siktirin gidin mecliste oylamalara katılın, toplantılara katılın mı diyecekler.
Ya bence siyasi bir boyut kazanmaması gerekiyordu. Siyasi bir boyut kazanarak olaylar daha da şiddetlendi.
Kanka ben de desteklemiyorum. Yani siyasi boyut kazanması zaten mantıksız.
Bilmiyorum, siyasi boyut kazanmasa belki de olaylar çözülecekti yani bu kadar uzamadan.
Zannetmiyorum kanka ya. Bu ülkede olaylar protestoyla çözülmüyor zaten. Hiçbir şekilde çözülmüyor.
Ama 1971'de bağlandı.
Kanka 1971'de <laughs> neyse.
<laughs> Gerçi Amerika'yı protesto ettik.
<laughs>
Amerika'ya karşı kazandık.
Yani kanka biraz da öyle bak.
Türkiye'ye karşı kazanmadık.
Bilmiyorum o dönem cephe Türkiye'ye karşı alsaydı öğrenciler yine kazanabilirdi. Çünkü kendi isteklerini belirtmiş olacaklar.
Demirel'i protesto ettiklerinde olayı biliyor musun?
Bilmiyorum kanka.
Demirel'i protesto için yürüyüşe kalkıyorlar. Demirel çıkıyor, buyurun yürüyün, yollar yürümekle açılmaz diyor.
<laughs> Aslanım benim.
Bunlar <laughs> da böyle bir şey duyunca canları sıkılıyor, protestodan vazgeçiyor. <laughs>
<laughs> 10 numara kanka.
Bir kere de aynısı şeyde olmuş ODTÜ'de. Yine protesto yapacaklar. Polis geliyor, siz protesto yapamazsınız diyor. Rektör geliyor, ben izin verdim yaparlar diyor. Bunlar da izinli olunca vazgeçip dağılıyorlar.
Kanka nerede oluyor bu olay?
ODTÜ'de.
ODTÜ'de.
Hı hı.
Vazgeçip de alıyorlar.
<laughs>
Aslanım be. Kanka ODTÜ'nün rektörünü Boğaziçi'ne atayalım bence.
Olayın tadı karşı çıkma.
Cumhurbaşkanım dinliyorsanız ODTÜ'nün rektörünü Boğaziçi'ne atayın. Bütün olay çözülür, ben söyleyeyim bak.
ODTÜ'de güzel bir olay daha olmuş. Polis gelmiş, öğrenciye akıllı ol demiş. Öğrenci demiş ki ben soruların hepsini bilip geldim. Nasıl akıllı olayım daha?
Serseri ve kısa.
<laughs> Aynen kardeşim.
<laughs> Peki ya bundan sonra ne olur? Düzelir mi sizce?
Kanka unutulur ya, düzelmez.
Ben de açıkçası değişeceğini sanmıyorum yapılımın.
Yok kanka değişmez amına koyayım ya. Neyine değişecek yani, unutulur. Gündemden düşer. Yeni bir gündem gelir. Zaten bütün olaylar arka arkasına geldiği için bu ülkede birçok şey unutuluyor.
Bir konu daha var.
Neymiş ki?
Geçenlerde LGBT derneği yine Boğaziçi'nde o KB'yi yere koymuşlar. Sonra bunun üzerine KB'yi yere koymuşlar derken KB'nin resmini içeren bir halı gibi bir motifi yere koymuşlar.
Tamam kanka.
Seccadede de var amına koyayım.
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Çok mantıklı bir şey söyledin. Mops tebrik ediyorum kanka.
<laughs> Mos çok mantıklı.
Harbiden çok mantıklı.
Seccade olunca bu kadar tetiklenmiyoruz yani. Yani bu çok fazla bir olay oldu. Süleyman Soylu bunun üzerine hatta tweet attı.
Ne yazmış kanka?
İşte böyle LGBT taşkınlıklarına kesinlikle izin vermeyeceğiz.
Kanka şimdi Kabe motifli bir halıyla LGBT'nin ne alakası var? Onu tam çözemedim.
Ben de çözemedim.
Şimdi LGBT eylemcileri bunu yaptıysa bu da <laughs> mantıksız bir hamle çünkü
Evet, yani LGBT'yi KB motifli şeyle mi arttıracaksınız yani?
çok mantıksız kanka, bilmiyorum. Tamam belki şey düşünmüş olabilirler kanka. Aslında birçok din eşcinselliği örseliyor. Yani nasıl anlatayım sana? Kabul etmiyor kendi bünyesinde.
Etmiyor. Yani.
Bunu düşünerek koymuş olabilirler. Ama madem böyle bir şey düşündünüz, açıklamasını da yapmanız gerekiyordu bence. Bilmiyorum. Belki yapmışlardır. Bak konuyla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Yine konuşmaya devam ediyoruz.
Yani ben de bir açıklama duymadım ama <laughs> daha çok karşı taraftan yani Müslüman, koyu Müslüman, radikal Müslümanlardan açıklamalar ve eylemler geldi ama Boğaziçi'nde diğer öğrencilerden açıklamalar.
<laughs> Ne yaptılar kanka? Onlar da meme figürlü halıyı yere mi attılar amına koyayım?
<laughs>
Yani ne yapmış olabilirler?
Çöp sermişler kanka. <laughs>
LGBT'nin bayrağını yere asıyorlar, böyle yakıyorlar.
Ya yaksına ben çok LGBT üyelerinin çok umrunda olacağını düşünmüyorum kanka. Şu an zaten şöyle söyleyeyim sana. İsteseler de istemeseler de LGBT üyelerini yani ülkenin %70'i bence kabul etmiş durumda ya. Kabullenmiş durumda. Bunu tamam bir sorun olarak görüyorum.
Ben sanmıyorum o kadar olduğunu.
Ben öyle düşünüyorum kanka. Bir sorun olarak düşünseler de kabullenmiş durumdalar ya.
Ben sanmıyorum.
Ama hani %30'luk kesim genel aktif kesim amına koyayım. Gördükleri yerde İşte satışıyorlar, saldırıyorlar, bakıyorlar, laf atıyorlar. Zaten canlarını sıkan olay bu ama yaptıkları eylemleri mantıklı bulmuyorum kanka. Saldırgan eylemler sadece karşı tarafı kışkırtır. Ya karşılıklı münakaşa falan istiyorlarsa tamam ona bir şey diyemem ama daha mantıklı eylem yapabilirler ya.
Bence de. O halde Boğaziçi'ne geri dönecek olursak Boğaziçi'nde bir şeyin değişeceğini düşünmüyoruz. Ama öğrencilerin de bunu kolay kolay unutacağını düşünmüyoruz.
Yok kanka ben kolay unuturlar diye düşünüyorum. Yani.
Oğlum mezun olup gidecek bu adamlar.
Gündem çok değişiyor. Aynen öyle, aynen öyle kanka.
Ya şu an pandemi var. Öğrencilerin birçoğu orada yok ama hala eylemler sürüyor.
Kanka zaten <laughs> ana tema pandemi var. Okullar açık olsa bu kadar gündem bile olmazdı bu konu, ben sana söyleyeyim.
Olurdu.
Bence olmazdı kanka.
Olurdu.
Ya
Boğaziçi Türkiye'nin beynidir.
tamam kanka değildir demedim.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Bir anda dövecek böyle <laughs> Boğaziçi beyni.
Boğaziçi, Boğaziçi. <laughs>
Vallahi kanka yani umurumda değil gerçekten. Kimi atarlarsa atasınlar. Ben pazarcıyım amına koyayım. Yani çok bilgi sahibi değilim bu konularda. Pandemi döneminde olmasaydık, okullar açık olsaydı bu konunun bu kadar üzerinde durulacağını düşünmüyorum. Gerçekten söylüyorum.
Bence çok çok daha fazla durulurdu.
Kanka hiç zannetmiyorum yani. Neden zannetmiyorum biliyor musun? Şu an okula dair hiçbir şey yok. Öğrenciler ne yapacağını bilmiyor. Tamamen can sıkıntısına eylem çıkartıyorlar. Bana birazcık da öyle geldi.
Sanmıyorum.
Boğaziçi öğrencilerinden linç yiyecekmiş gibi hissediyorum kendimi ama bana öyle geliyor kanka.
Yok, Boğaziçi dediğimiz bir kurum yani her yaptıklarıyla gündeme oturabilen, sadece Türkiye gündemi değil dünya gündemine oturabilen büyük bir kurum. İçinde yetiştirdiği kişilerle dünya gündemine yön veren çok büyük ve değerli bir kurum.
Kanka takdir ediyorum ben bunlara bir şey demiyorum. Sadece her rektör değiştiğinde eylem yapıyorlar zaten kanka. Bir önceki rektör değiştiğinde nasıl unuttular üzerine? Mesela 2 ay önce bir önceki rektörün değişiminden bahsediyor muyduk? Hayır değil, bahsetmiyorduk. Bu da aynı şekilde 3 ay 4 ay sonra unutulacak zaten.
Ya ister istemez eğer sonuç gelmezse unutulacak.
Sonuç gelmez kanka. <laughs> Yani sonuç...
Belli de olmaz, siyasiler için içine karıştı.
Ne yapacaklar kanka? Ne yapacaklar?
Yani devam edecek bu bir süre daha.
Ne olacak?
Sonra ister istemez gündem değişecek.
Kardeşim bak şimdi. Siyasilerin bu işin içerisine karışması zaten mantıksız. Siyasiler dönemi geldiğinde diyecek ki bunlar sizin işte rektörünüzü değiştirdi.
Kesinlikle.
Sizin eğitim hayatınızın önüne geçmeye çalıştılar. Biz size destek çıktık. Biz sizin arkanıza durduk. O yüzden bize oy verin. Tamam kanka <laughs> eyvallah hiçbir şey diyemem de. Bunlar dediğim gibi hani sadece kendi çıkarları için yapıyorlar bence bu hamleleri.
Olması gereken o ama Türkiye'de hangi şey olması gerektiği gibi ilerliyor?
Vallahi kanka bilmiyorum. Gençler siz de düşüncelerinizi belirtin. Ben Henk. Boğaziçi öğrencilerinden linç yemek istemiyorum. Sadece kendi düşüncelerimi belirttim.
Ben metalciyim arkadaşlar. Bana bulaşmayın.
<laughs> Ben tarih mühendisi arkadaşlar.
Aynen öyle.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Siz de düşüncelerinizi belirtirseniz seviniriz.
Aynen. Kanal yeni. Yorum atın.